Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey demeye geldim. Arkadaşlar, beni videoyu bıraktı sananlar var. Aslında benim bu arada çok işim var. Arkadaşlarımla top oynayabilirim. Dışarıda telefonla takılamıyorum. Video çekemiyorum. O yüzden sizden çok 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 özür dilerim. Bugün belki video gelebilir arkadaşlar. Belki. Belki video gelebilir. O yüzden bana destek olmaya çalışın yine. Köydeyim arkadaşlar bugün. İsterseniz gezebiliriz. Hatta şimdi video gelecek. İzleyin. Video çekeyim. Atarım. Arkadaşlar bu arada ben hem Kur'an'la Kur'an-ı Kerim'e gidiyorum. Kur'an-ı Kerim'le alaka Kur'an kursuna gidiyorum. Bugün gidemedim çünkü köydeyim. Yani köydeyim. Çok net bir cevap. Çakır diye bir köpek var. Üstüme atlıyor arkadaşlar. <laughs> Komik o yüzden. Şimdi video geliyor arkadaşlar. Bak eminim şimdi video geliyor. Görüşürüz.